Ama maalesef Yunanistan bu süreçte de provokasyonlarına devam ediyor. Silahtan arındırılmış adaların statüsünü ihlal edecek adımlar atıyor. Sürekli askeri tatbikatlar gerçekleştiriyor. Navtex ilan ediyor, orada hiçbir şey yapmıyor. Aynı şekilde biraz önce başka bir soruda da gördük, Başpiskopos'un bir açıklaması oldu. Tüm bunların amacını biz biliyoruz. Yani Türkiye'yi provoke edip karşılıklı adımlar atacağız. Avrupa Birliği'ne dönecekler. Bak Türkiye gördüğünüz gibi işte olumsuz adımlarına devam ediyor. Yaptırım. Yani biz yaptırımlardan korkan bir ülke değiliz. AB tarafından da veya Avrupa Birliği tarafından gelecek bir yaptırımdan korksaydık daha önceki adımlarımızı atmazdık. Ama bu yaptırım ve negatif gündemle de devam etmek istemiyoruz. Ama aksi takdirde tüm ilişkileri tekrar yok etmek isteyen olursa, adım atarsa o zaman sorumluluğu da onlarındır. Yani soru sorduğunuz için bu konuya girdim. Bu başpiskopos da bir din adamı, İslam'ın bir din olmadığını iddia ediyor. Yani biz bugüne kadar İslam düşmanlığını popülist siyasetçilerde gördük. İnsanlarda da gördük. Bunu destekleyen siyasetçiler de, yöneticiler de oldu. Ama ilk defa bir din adamının böylesine bir söylem içinde olduğunu gördük ve hayret ettik gerçekten. O nedenle umarım Yunanistan'da bu tür provokasyonlar yerine aklı selim hakim olur. Yunanistan hangi sebeple sadece deniz yetki konularını ya da Doğu Akdeniz'le ilgili meseleleri burada görüşeceğiz dediğini bilmiyorum ama bu gerçekten doğruysa faydalı bir yaklaşım değil. Neden? Yunanistan'la Türkiye arasında bugüne kadar çok kez gerginliğe yol açan konular var. Ege ile ilgili konular var. Yine karasuları var. Hava sahası ile ilgili konular var. Denizle ilgili konular var. Deniz yetki alanları ile ilgili konular var. İçinden bir tanesini seçip de istikşafi görüşme yapıyoruz demek doğru değil. Tüm bu konuları nasıl çözeceğimizi geçmişte 2016'ya kadar Yunanistan'la görüştük. 2016'dan bu yana Yunanistan istemediği için bu görüşmeler devam etmedi. Ama bunun sadece sorumlusu şu andaki Mitsotakis hükümeti değil, Çipras hükümeti istemediği için 2016'dan sonra bu görüşmeler devam etmedi. Dolayısıyla tüm bu konuları biz Yunanistan'la açıkça görüşmeye hazırız. Kendisine güvenen bir ülke olarak, tezlerine güvenen bir ülke olarak. Evet, farklılıklarımız var. Evet, bu konularda farklı tutumlarımız var, görüşlerimiz var. Peki nasıl çözeceğiz? Nasıl çözeceğimize birlikte karar vermemiz lazım. Bu toplantıların da esasen başlamasının amacı da buydu.
Başka ne? Bir de önümüzdeki hafta. Evet, önümüzdeki hafta Borrell'le, Sayın Borrell'le ilk önce görüşeceğiz. Ve Sayın Borrell'le bir taraftan daha önce göç mutabakatının yenilenmesiyle ilgili önerilerimizi somut bir şekilde AB tarafına iletmiştik ve henüz daha AB tarafından bir cevap alamadık. Bunu değerlendireceğiz. Diğer taraftan Doğu Akdeniz Konferansı teklifinde bulunmuştu Sayın Cumhurbaşkanımız. Bu Doğu Akdeniz Konferansı ile ilgili de somut önerilerimizi AB tarafına ilettik. Henüz daha bir cevap gelmedi. Yine bunları ele alacağız. Ayrıca Sayın Ursula von der Leyen ve Sayın Charles Michel'in Türkiye ziyaretinin de hazırlıklarını yapmış olacağız. Diğer taraftan yine Komisyon Başkanı ve Konsey Başkanı'yla, yani Charles Michel ve Ursula von der Leyen'le de görüşmemiz planlanıyor. Onlarla da yine ikili ilişkilerimizi ele alacağız. Farklı komiserlerle de değişik alanlardaki Türkiye-AB ilişkilerini yine gözden geçireceğiz. Türkiye raportörüyle görüşeceğiz. Dostluk Grubu Başkanı'yla keza görüşmüş olacağız. Brüksel'e gitmişken tabii ev sahibi ülkenin Dışişleri Bakanı'yla da bir baş başa görüşme ve arkasından bir çalışma yemeği gerçekleştireceğiz. NATO Genel Sekreterini de yine bu marjda ziyaret edeceğim. Gördüğünüz gibi hem NATO hem AB hem de ikili düzeyde yoğun görüşmelerimiz olacak. Tüm bu görüşmelerimizin amacı tüm bu kurum ve ülkelerle ilişkilerimizi daha da geliştirmek. Türkiye olarak bu konuda samimiyiz, kararlıyız. Umarım aynı samimiyet ve aynı yönde kararlılık muhataplarımızdan da gelir, onlarda da görürüz. Gerek AB ile gerekse Yunanistan'la başlattığımız bu temasların yaptırımlarla ilgisi yok. Daha doğrusu yaptırımdan korktuğumuz için bu temasları başlatmadık. Tam tersine açılış konuşmamda da söylediğim gibi Aralık zirvesinden pozitif bir mesaj aldığımız için olumlu cevaplar verdik. Yunanistan'la görüşmeler konusunda ise biz başından beri ön koşulsuz bir şekilde Yunanistan'la görüşmeye hazır olduğumuzu söyledik. Bu konuları Heiko Maas'la da defalarca görüştük. Daha önceki ziyaretlerinde de söyledik. Yunanistan ise bazı ön koşullar ortaya koyuyordu. Yine bazı girişimler oldu bizi bir araya getirme konusunda. O zaman da Yunanistan'ın ön koşulların devam ettiğini gördük. Biz o gün de hazırdık, bugün de hazırız. Tabii bu diyalog önemli, görüşmeler önemli ama somut sonuçların da gelmesi lazım. Bugün müzakerelerle ilgili yeni fasıllar hemen açılabilir desem doğruyu söylememiş oluruz. Gerçekçi olalım. Biz istemediğimiz için değil, Avrupa Birliği istemediği için, genişleme politikaları ile ilgili sorunlar olduğu için. Ama vize serbestisi hayata geçebilir. Bu bir sözdür. Aynı şekilde 18 Mart mutabakatının 5. yılı olacak Mart'ta, 18 Mart'ta ve bunun Günün sorunları ya da bugünkü gelişmelere yönelik uyarlanması, güncellenmesi somut bir adım olabilir. Her iki taraf için faydalı olan, faydalı olacak olan Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncellenmesi keza gerçekleşebilir. Terörle mücadelede daha somut adımlar atabiliriz. Yine göçle mücadele, kaçak göçle mücadelede yine olumlu adımlar atabiliriz ve bu olumlu adımları biz de Türkiye olarak görmek istiyoruz. Yani zirvedeki bazı mesajlar önemli ama Türkiye üzerine düşeni yapmaya hazır. Bu anlamda yine Türkiye ile Yunanistan arasında istikşafi görüşmeler yine Almanya'nın destekleri sayesinde 25 Ocak'ta başlayacak. Yunanistan Dışişleri Bakanı ile bir araya gelme konusunda daha önce de söyledim. Türkiye olarak biz hazırız ve Arnavutluğun bir iyi niyet girişimi olmuştu. Arnavut'ta Yunanistan ne zaman hazırsa bizim de hazır olduğumuzu bizzat söyledik. Tabii Türkiye-AB ilişkileri ikili ilişkiler bakımından önemli ya da üye ülkelerle ilişkiler bakımından önemli ama bölgesel konularda da işbirliğimizin devam etmesi gerekiyor. Bugünkü görüşmelerimizde özellikle Suriye'deki son gelişmeler hakkında Heiko Maas'a bilgi verdim ve kendisi de Almanya'nın görüşlerini bize aktardı. Keza Libya'da devam eden siyasi süreci memnuniyetle karşılıyoruz ve ülkeyi seçime götürecek bu sürecin başarıyla tamamlanmasını arzu ediyoruz. Berlin Konferansı ve sürecinin de bunda önemli bir rolü var. BM öncülüğündeki bu süreci birlikte desteklemeye devam edeceğiz. Yukarı Karabağ konusunda evet askeri bir çözüm oldu. Maalesef 30 yıldır siyasi bir çözüm olmadığı için. Fakat şimdi bir ateşkes var. Önemli bir fırsat. Bu fırsatın kaçırılmaması gerekiyor.